Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu dersi bir alelacele değerlendirmiştik. Daha geniş bir değerlendirmeyi şimdi yapalım inşallah. Satır yazarken tabii artık birbirlerine olan uzaklık, yakınlıklarına dikkat etmek daha önem kazanıyor. Harflerin birbirine temas ettiği yerlere, harflerin boyutlarından, şekillerinden yine taviz vermiyoruz. Şu mimi söylemeyi unuttum mu bilmiyorum ama bu mim çok dik duruyor. Sonraki yaptığınız bir, evet, kelemende de mesela aynı şekilde. Bu mimlerin duruşu böyle yukarıdan aşağıya bir duruş değil, biraz çapraz bir duruşun olması gerekiyor. Aynı şekilde bu burada da. T'den mime gelirken şuralarda birazcık daha bir incelik olması lazım. Bir de o kavis ve boyutu iyi. Bakın bu mimin duruşu çapraz bir duruş. Düz değil. Direkt aşağıya doğru bakıyor. Sonra evet, buradan sonraki çıkış S hareketimiz gayet iyi. İki nokta. T harfimiz iyi. Geri kalanı yapmayayım, zaten çok yoğun bir mürekkep geldi. Burada dediğim gibi en önemli göstermeye çalıştığım şey bu mimin çapraz duruşu olması gerekiyor. Bunlar aynı hizada. Elifler biraz dik duruyor şu görüntüyle ise eğer biraz daha sola meyil vermemiz gerekiyor. Sola doğru yatık olsun bu harfler. Hepsinin genel bir meyili var. Eliflerle özellikle bunu daha belirgin bir şekilde yapalım. Düz değil. Biraz sola şöyle meyillerimiz olsun. Evet, bu huruf kelimesinde burayı birazcık büyük yapmışız. Arka tarafa doğru fazla uzamış. Bir de satıra tam paralel gitmiş bakın. Biraz buranın aşağıya düşmesi lazım. Şöyle bir kırılma burada yok. Çok hafif bir kırılma var. O da dediğim gibi böyle dışarıya doğru o kadar kavisli değil. Buradan sonraki ra kısmı da biraz uzunca olmuş.
Evet, şöyle bir 3 nokta. Birazcık bakın satır çizgimiz buysa buranın biraz aşağıya düşmesi lazım. Dümdüz değil. Sonra şöyle bir S hareketiyle buradan ayrılıyoruz. Ama dediğim gibi şey değil. Çok böyle dışa doğru bir şişkinlik şeklinde değil. Sadece bir S hareketi. Sonra bakın tam karşısını geçtikten sonra kırılıyor ve 3 nokta sonra. Yani şuradan ilerisi 3 noktadır. Ra harfinin kuyruğunu tamamlıyoruz ki burasının epeyce uzamış. Yani şuradan itibaren uzayan kısmı. Şu tam H'nın ağzının içinin genişliği de 1,5 nokta falan olur. Bu da böyle. Gözlerin içerisindeki beyazlıklara bakınca bunların birazcık büyük olduğu görünüyor. Şekilleri falan gayet güzel, doğru ama birazcık küçülmesi gerekir. F'de bir problem var. Bu B harfiyle aynı. Şu eğim iki noktayı buluyor neredeyse. Bir noktadır. F'yi hem gözü büyük olmuş. Bir de bunun çanak kısmını yaparken dediğim gibi eğim aynen B harfi gibi bir nokta olsun. Burası da çok açılmamış olur. Biraz burası da fazla açık. Bir de gözün içerisi özellikle. Evet, şöyle bir nokta olsun burası. Ayın çok güzel. Bunun da burası birazcık fazla açık. Burası Tuassir'deki gibi olmalı aynen. Biraz yukarıya fazla çıkmışız. Bir de bu T çok dik. Daha yatık olmalı bu T. Birazcık daha eğimli başlamanız gerekiyor buna. Ve Tuassir'in ayını da öyle bir yerden yapmalısınız ki burası çok açılmamalı. Yani buraya bir kalem ağzı sığmalı. Şu mesafe iki noktadır. Buradan T'den ayına geçişteki uzunluk. Ama buraya bir nokta değil bir kalem ağzının sığması lazım ancak. Evet, bu vav güzel. Buradakinin çanağı da güzeldi. Nun iyi.
Böyle harflerde mesela harfin içinden bu görüntünün olmaması lazım. Bir incelterek buraya dokundurabilirsiniz ama içinden böyle harfi delip geçmiş bir görüntü çok hoş karşılanmıyor. Genelde yapılmaz gibi. Bazı harflerinde sadece oluyor ama mesela şurada gerek yok. Sadece bunun incelen kısmı dokunsa yeterli. Ve sondaki nesih kısımları iyi. Bunlarla ilgili bir sorun yok. Harekelerle ilgili de yani şu an çok şey yapmayacağım, değerlendirme yapmayacağım. Çok ciddi bir problem yok. Şu H Nesrika'daki H gibidir. Böyle bir H yok. Yani şöyle bir görüntüde olması lazım. Mühmel harflerin altına, noktasız harflerin altına yapılan bu H şöyledir. Çizim çok güzel. Ötreler iyi. Şedde iyi. Şeddeler burada da güzel. Evet, bakabildiğim kadar bu ebced dersine de bakıvereyim. Evet, Elif burada da aynı şekilde birazcık böyle satıra çok paralel inmiş aşağıya. Birazcık eğim verelim. Buradaki dal çok güzel. Cim harfi iyi. B'den cim'e geçiş de güzel. Şurası bir noktadır sadece dışarıya taşan kısmı. O yüzden bunu biraz daha şuradan alırsanız bu daha güzel olur. Evet. H de kendi içinde güzel. Şekli güzel, biraz gözü gene büyük. Ve bunların mutlaka işte bu temasını sağlamanız lazım. Biraz aşağıya indirirseniz bu hem vav da aşağıya iner. Şu hizalarda olur. Bunların da aşağı inmesi lazım. Şurada bir problem var. Burası uzun. Yani 3 noktaya çıkmış. Bir de burası çok dik. Burada da 2 noktadır bunun eğimi ama 2 noktayı geçiyor gibi görünüyor. Bu Z harfini bakın 2 nokta bir uzunluk olsun başlangıç kısmı ve eğimi de 2 nokta olsun, bu kadar yeterli. Evet, burası da 2,5 nokta 2 nokta arası olmalı. 2,5 noktayı geçmemesi gerekiyor. Çok güzel bir H olmuş. Evet, buradaki T da iyi. Bunun burası biraz açık. Biraz burayı küçültmeniz lazım sadece. Bunun şekli de güzel. Evet, Burukef de çok güzel. Burada da gene evet mim yan durması gerekiyor. Bir tek problem o. Bir de şu mesafe biraz uzun. Keften yukarıya çıktık.
Bakın bu mimin de böyle bir yan durması lazım. Şu duruşla yapmanız lazım onu. Sonraki geçişte çok uzatmadan iki nokta. Evet, bunun çanağı iyi ama dediğim gibi büyüklüklerinde şu anda bir problem var. Bunun ve bu y'nin çanaklarının genişliğinin aynı olması lazım. Kaleminizle ölçtüğünüzde y'nin büyük olduğunu göreceksiniz. Bunun şekli çok güzel olduğu için işte gözün içerisinde büyük demiştim. Şöyle falan gelirse daha iyi. Evet, sin dişleri biraz düz gitmiş. Bir de ilk diş biraz fazlaca belirgin olmuş. Şekli güzel ama şu aradaki geçişi üzerine tırnağın koyarak yaparsanız o bağlantıyı da hem daha iyi sağlamış olursunuz. Bakın şöyle virgül yaptık. O virgülün ince tırnağın üzerine koyarak o ilk dişi sinin yaparsak şu aradaki geçişte daha güçlü olur. Hem de bu ilk diş çok yukarıda ve bağımsız gibi kalmaz. Harfin kendi içinde şöyle biraz aşağıya doğru meyli belli olsun. Buradaki ayın güzel. Bakın ayına geçiş de iyi. Ayının buradaki açıklığı da gayet güzel. Şimdi F'ye bir dikkat edelim. F'nin duruşunda bir problem var. Şu tepe noktasının biraz daha önde olması gerekiyordu. Çok geriye doğru gitmiş. Yukarıya doğru çıktık. Hemen sağa doğru hafif bir gidiş. Ondan sonra daha çok geriden doğru şöyle bir dönüş olsun. Bunun burada bir tepe noktası var ve o tepe noktasının da biraz önde olması gerekiyor. Evet, sat harfi ayından sada geçerken bu da burada güzel. Şu geçişi birazcık daha yumuşatın. Kaf harfi. Kaf harfinin de yine tepe noktasını önde bırakmanız lazım. Birazcık böyle ortada olmuş. Hatta daha geriye doğru olmuş. Şöyle yaparsanız o da halloluyor. Evet, bu çanakların, sat çanağının da öyle zannediyorum bir yarım nokta ya da bir nokta büyümesi gerekiyor. Bu biraz küçük olmuş. Buna da bir yarım noktalık bir dokunuşla bunu da halledebilirsiniz. Ve bu ışın işi. Aynı şey burada da var bakın. Bu diş çok ortada ve ayrı bir parça gibi duruyor. Şurada gösterdiğim gibi önce dişin yaptıktan sonra ilk virgülünü sonra onun üzerine koyarak yapalım.
Evet, elinize sağlık. Bu iki dersi de geçebilirsiniz. Bir dahaki haftaya kadar Ebced dersin ikinci satırını yazıverin. Bu tabii ki söylediğim hatalarda inşallah başka yerlerde karşılaştığınızda tekrar etmezsiniz. Allah'a emanet olun.